Yangın çıktı, evi, eşyaları kül oldu. Yardım eli Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nden uzandı. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen yaraları sarmaya devam ediyor. Palandöken ilçesi Kümbet Mahallesi'nde yaşayan bir vatandaşın evinde çıkan yangında eşyaları kullanılamaz hale gelmişti. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen vatandaşı yalnız bırakmadı. Yangında eşyaları kullanılamaz hale gelen vatandaşın eksiklikleri giderildi. O anları sosyal medya hesabından paylaşan Başkan Sekmen, yaşanan talihsiz yangın sonucu mağduriyet yaşayan kıymetli vatandaşlarımıza Hayır Çarşımız aracılığıyla ev eşyası desteğimizi ulaştırdık ifadelerini kullandı. Başkan Sekmen açıklamasında Erzurum her gönüle dokunmayı şiar edinmiş, yardımlaşmayı gelenek haline getirmiş bir diyardır. Bu anlamlı destek sürecinde emeği geçen ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ulaştırdığımız her yardım gönüller arasında kurduğumuz köprünün en sağlam tuğlasıdır ifadelerini kullandı.